Haydi yiğidim haydi. İyice selesin bunlar haydi.
Haydi kardeşler. Taşıyasınız sandıkları. Evvel mühimmatları güvene alacağız. Haydi.
Burası da ifşa olmaz inşallah beyim.
Olmayacak balam, olmayacak. Ama Meryem'e, bütün ahaliye tembih edersiniz. Asımların gözü üstümüzde. O yüzden bizler tetikte olacağız. Bizim haberimiz olmadan, hiç kimse obadan dışarı çıkmayacak. Orhan, Alplar.
Beyim.
Kayyumaz. Kayyumaz. Hayırdır? Mühim havadisler mi?
Var beyim. Topladığımız istihbarat. Haberler hiç iyi değil. Cerkutay Bey.
He.
Evladı Gazi'yi kurtarmaya kalkışan da yakalanmış beyim. Obada kafesli çadırda tutarlarmış şimdi.
Sen ne dersin Kaymaz? Evvel evladım derim. Allah'ım yardım.
Ülgen, Ülgen, Ülgen dik durasın. Hiçbir şey olmayacak. Cerkutay'ı da Gazi'yi de sağ salim kurtaracağız.
Allah'ım yardım.
Belli, havadisler miyim? Beni takip edersin Kayyumaz.
Buyurundur bey.
Sen ne yapıyorsun Ulgan?
Sen beni ölüme gönderdin. Nökerlerim öldü. Senin çaşıtın hain çıktı.
Ne diyorsunuz siz?
Obaya geldiğimizde kimse yoktu. Belli ki geleceğimizi bilirlermiş.
Yok. Söylemez.
Ulugan böyle bir şey asla yapmaz.
Takip edilmediğinize emin misiniz? Ne malum çaşıdığımızın ihanet ettiği. Osman'ın gözcüleri her yerde.
Komutan Ulugan, obayı muhafaza eden karakolu basmışlar. Kayılar basmış. Tüm pusatları toplamışlar.
Osman'ın kolunu kanadını kırdım. Olmadı. Otağını yaktım. Ah! Olmadı. Üç beş çapulcuyla birlikte hala bana baş kaldırır.
Olacak. Hain kardeşini derdest etti Begüm Hatun. Yarın arenada Yusuf ve alplarını Osman'ın beylerinin ve ahalisinin önünde ibreti alem olsun diye öldüreceğiz. Bundan böyle herkes bilecek ki kim Osman'ın yanında yer alırsa geberip gidecek.
Toplu katliam olacak. Osman'ın ülküsünü yıkacağız. Büyük bir katliam olacak.
Kaymaz, anlat bakalım vaziyet nedir?
Söylemeye dilim varmaz ya beyim. Ama Ulugan iti Lukas'ın yurt toprağımızdan seçeceği üç kaleyi Bizans'a teslim edecekmiş.
Akbaba gibi etimizin üstüne üşüşürler ha.
Peki ya bu İlbay denen kalleşe ne demeli beyim? Kayıya beyim diyeceksin, sonra gidip buna boyun eğeceksin.
Ee, ona da söyleyecek sözümüz var elbet. Ona da söyleyecek sözümüz var. Ama aslanın eti acı olur. Öyle ite çakala kolay kolay yem olmaz. Bunu onlara da göstereceğiz.
Beyim, Yusuf Beylerden de havadis var. Yusuf Bey ve safımıza geçmeye niyetlenen Keçili Şah Obası alpları, Lukas ve Sofya'nın baskınına uğramışlar.
Sen ne dersin Kayyumuz? Nasıl öğrenirler tertibimizi?
Daha adımımızı kaldırdığımızda mutlaka haberler oluyor. Belli. Belli içimizde bir çaşıt var.
Ya ey de beyim, yanımızdakilerin cümlesi Moğol'dan yara almıştır. Bu ulugan itine kim, niye çaşıtlık eder?
Hele bir öğreneyim. Onun kellesini bizzat ben alacağım.
Hele diyesin Kayyumaz. Yusuf ve alpları nerede tutarlar?
Şehzadem, Lukas onları arenaya yollamış. Yarın Türk ve Rum ahalimizin, beylerimizin gözleri önünde infaz edileceklermiş.
Şimdi bunların niyetleri belli. Ahalinin yüreğine korku salmak isterler.